Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Sümeyye var.
Merhaba.
Arkadaşlar bana Gale çıktı. Şimdi bir saat açıklama yapmayacağım. Çıktı işte. <laughs> Çünkü ya ikidir prova yapıyoruz. Bu bir şeylere gülüyor. Sümeyye bir şeylere gülüp duruyor. Bana Gale çıktı işte arkadaşlar. Bir de aynı kutudan Penny, Carl ve Tara çıktı. Tara'nın kostümünü aldım. Bu arada arkadaşlar 71 bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İnşallah 100 aboneyi de görürüz. En son video attığımda Sümeyye vardı. Arda arda Sümeyye'yle çekiyoruz. Bu arada bayağıdır video atmamanın sebebi hastayım. Daha yeni yeni iyileşiyorum. Çok nefes aldığımda bazen öksürüyorum. Hop.
Hadi başlayalım.
Yani,
Yakına geleyim de sesim.
aynen. Genelde kısık çıkıyor sesin. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse <laughs> kusura bakmayın. <laughs> 2 saattir aynı şeye gülüyor ya.
Arkadan müzik çaldı da.
<laughs> Aynen. Hayır ben çalmadım. Şey çaldı.
Biliyorum.
Misafirlerden biri çaldı. Misafir vardı bizim evde arkadaşlar.
Abla.
O yüzden arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Allah ulti attı. Toz oldum, al şunları.
Aa, öldün mü?
Evet, gözünün önünde patladım, görmedin mi?
Görmedim, sana bakmıyordum.
Aa Asel. Ana Berrak.
Aa, aa, arkadaşımızla aynı oyuna girmişiz, kuzenimizle.
Aynen arkadaşlar. Şu an Asel Berrak da.
Ay ay, yanlış yere çarptım.
Berrak beni tanıyacak mı acaba?
Bihide değil mi?
Berrak oynuyor genelde o hesapta ve Berrak'ı öldürmek üzereydim.
Öldürdün.
Berrak'ı öldürdüm.
Aa, arkamda bir geride. Aa,
Ben belki Berrak değildir.
beni bir sopalı kız öldürdü.
Bibi. Bir öğrenemedim.
Ah, geliyor.
Allah 13.000 şeyi var.
13 bak. Nasıl vuruyor bak bak.
Lan.
Oha, toz etti seni.
<laughs> Toz etti. Bir öğretemedim sana şu Brawl Stars'ı.
Biliyorum ama karakterlerin isimlerini bende olmadıkça nereden bileyim, ne yapayım?
Yo, hiç mi araştırmıyorsun? Bu arada arkadaşlar 8 bir tamamı çok az kaldı.
Ben de 1700 kupa oldum 1-2 dakika önce.
8 bir tamamı çok az kaldı.
Ben Dynamike alacağım 200 kupa sonra. 3.
Bu arada ona da Max çıkmış. Sana da Max çıkmış.
Evet, ben daha yeni yeni başladım. Hesabım vardı ama oynamıyordum.
Aynen 500 kupada bıraktı.
Evet, oynamamaya.
Ama sonra tekrar başladı.
Derslerim falan olduğu için oynamıyordum.
Aynen.
Hatta Roblox'u da bıraktım.
Ama arkadaşlar aynen. Ama arkadaşlar ders olmadığı için, yani ben dersim olduğu için video çekmemezlik yapmadım. Hastaydım, o yüzden çekmedim.
Ben Roblox'ta bayağı şeyim vardı. Hepsini Mehmet'e miras olarak bıraktım ve oyundan çıktım.
Aynen. Ay NR verdin ya bana. O çok iyi oldu. Çok iyi.
Bir sürü verdim.
Aynen NR verdim, bir tane gözlük verdin, sonra bir sürü para attın.
Evet, bir sürü param vardı. Ben sürekli para biriktirip hiçbir şeyde kullanmıyorum.
Ay fena bir güncelleme gelmiş, uçan araba.
Evet.
Ay. Allah lan sen niye ölüme atladın?
Oğlum öldürdüm işte.
Ama ölüme atladın. Az kalsın ölüyordun.
Dur şurada canım da olsun.
Bekle bekle. Öldüreceğim. Öldürecek seni.
Ay yukarıda Piper var.
Ya Piper iyi, çok iyi oyuncu. Bence ona bulaşma.
Ay arkadaşı da oldu kaç.
Bulaşma bulaşma ona bulaşma.
Ben bulaşmıyorum, sen oradasın. Geliyor arkamda.
Sen bir kere bulaştın ya. Allah'ım.
Şu robotu öldürmek istiyorum. Çok tatlı duruyor.
Hangi robot?
Bak önümüzde.
Göremiyorum ben. Ha, search mü? Allah öldür.
Öldürdüm.
Allah.
Gel yukarı gidelim gel. Onlar birbirini öldürsün.
Yok yok. Yolunu keseceğim ben.
Ah öleceğim öleceğim. Ah! Ya bir gidin lanet olsun ya.
Lan ölüyorsun. O ölmen iyi oldu he.
Benim çok kupa şeyim vardı. Neden sadece 3 tane verdi?
Oo, bazen öyle oluyor. Yani bazen değil, artık öyle oluyor. Hop.
Aa tamam 753 seviye bu oyundaymış.
Yok ya, o Tomar 153 herkes yapıyor. Bizim arkadaşlarımızdan biri de yaptı da arkadaşlar, onu diyor.
Mardin.
Mardin 42. Allah, alın küplerini. Lan öleceksin. Lan çabuk öleceksin. Heh. 4 küpü senden. Allah, 15 şarjım kaldı arkadaşlar. Lan oğlum nasıl öldün?
Öldüm. Allah.
Oha lan, ikisi de doğdu be. Etkisiz etkisiz bir şey yapamıyorum. Aa, gaza atladı salak.
Evet bir vuruşunda headshot oldu.
Aynen. Keşke benim de zıplama özel gücüm olsaydı.
Piper güzel ya. Aa benim bir görevim de oldu.
Ay ben de mega kutu açmak üzereyim ya. Ama Gale çıktığı için Supercell bence bana bir şey vermez.
Benim mega kutuya 3 tane var.
Benim 2 tane var.
Bakayım sen neredesin?
Ben şeydeyim.
Ay göremedim.
Lan ben neti oldum yanlışlıkla, görevim mi vardı? Yani bakalım bana şu anda.
Ben buradayım. Bak.
Aynen yanımda olduğu için şu anda parmağını o oynatıyor.
Bak ben şu an buradayım. Şimdi savaş kutusunu alacağım. Sonra 10 lira, sonra büyük kutu. Mega.
Mega kutu. Hadi bakalım. Seyirciler sıkılıyor, bir şey yap. Güldür bizi. <gasps> Ay hadi.
Ay boynum ağrıyor.
Ay. <laughs> Ay aklıma geldikçe gülüyorum da. Neyse şimdi gülmeyeceğim. Tam sırası değil.
Benim insan öldürmem lazım. Görevim var.
Şimdi sen öldür. Aa! Ben öldürdüm pardon.
Birlikte öldürdük.
Yo ama bana yazıldı.
Nerede biliyorsun?
Köşede yazıyor, okumam mı yok kardeşim?
Ya. Ben öldürmüştüm. Ay yanlış yöne gittim ya.
<laughs> Ya otomatik basıyorsun. Kaç kaç kaç.
Arkadaşı da öyle. Benim daha çok şeyim var canım. Kaç. Allah.
Ben onu öldürürüm ha.
<clears throat> Ben de hastayım.
Çok kişi varsa otomatik basma. Çok kişi yoksa bir kişiyle savaşıyorsan otomatik bas. Oğlum 10 kipi var, seni patates eder.
Etti bile.
Ayımı atıyordum gider ayak ya. Buna bir gözünü ayı bir tokat attı, öldüm.
Hiç kimse öldürememişim.
Hı. Ben öldürdüm çoğunlukla. Bu arada arkadaşlar dostluk çetemize gelmek istiyorsanız kulüp değiştirdik. Gelebilirsiniz. Kulüpte şu anda 14 üye var. Böyle turnuvalar yapıyoruz arkadaşlar. Kendi aramızda dostluk maçları falan yapıyoruz. Kazananı günün en iyisi yapıyoruz. Şu anda belirsiz. Çünkü bayağıdır yapmıyoruz. Hop. Hadi.
Bir dakika.
Sümeyye sen de kulüpteydin değil mi?
Evet, gruptayım. Ben başkan yardımcısıyım.
<laughs> Aynen. Beyce var. Sonra Beyce'nin diğer hesabı var. Sonra Abdurrahim var. Abdurrahim. Sonra Berrak. Sonra başka Tomar 753.
Hadi ben hazırım.
Başka Tomar 753. Hadi bakalım. Max almışsın bakıyorum.
Evet. Onu bana Abdülkerim çıkardı.
Ha, Abdülkerim.
Evet.
Beycilerin en küçük kardeşi arkadaşlar.
Güzel oynuyor ama.
Güzel mi oynuyor?
Evet.
Abdülkerim.
Evet.
Bence çok kötü oynuyor Abdülkerim. Hop.
Bu videoyu izleyecek sanırım.
Yok, bence izlemez bu videoyu. Bu videoyu izliyorsan bence Kerim kötü oynuyor. Lan yardım et. <gasps> Hayatımı kurtardın.
Etti. Farkındayım.
Hayatımı kurtardın, sana bir can borçluyum. <laughs> Git
Gidemiyorum.
<laughs> Lan. Ayımı attım.
Abdülkerim. Nerede?
Görmüyor musun önünde? Aha ben öldürdüm, bana yazıldı.
Evet, fark ettim.
İşte bu. Bu sefer okumuşsun, iyi. Lan ayımız bizsiz nereye gidiyorsun?
Ha, şurada birini gördüm.
Ayımızı toz ettiler.
İnternet çekmiyor.
Ben de ne? Lan sen nereye gidiyorsun?
O internet çekmiyor, görmüyorum.
Lan oğlum sen de kör belledin kendini.
Gözlüğümü de taktım ama.
<laughs> Gözlük mü takıyorsun sen?
Mehmet gözlüğüm cebimde görmüyor musun?
He, fark etmedin mi?
Hadi öl orada.
Aynen. Geleceğimi bildiğin için teşekkür ederim. Abi patates ettiler.
Fark ettim.
Tomat 753.
Garip, garip.
O bende de 24 düşman yok etme görevi varmış.
Aa, niye kabul etmedin?
Ha, sen kabul mü etmiştin? Görmedim. Oo, dolmak üzere. Güç puanı. Kaç güç puanıydı? Bakayım. Kaçmış kaçmış? 25. Ah.
Benim de büyük kutu açacağım. Sen aç bana, olur mu?
Tamam, ben açarım sana şimdi.
Yok, büyük mü savaş mı? Bir dakika bak.
Bu arada arkadaşlar benim ne videosu çekmemi istiyorsanız bunu yorumlara yazabilir misiniz? Mesela ne çekeyim? Sürekli Brawl Stars, Minecraft falan çekiyorum. Ne çekmem gerektiğini siz yorumlara yazın sonra.
Ben Mehmet'e diyorum Zula çekelim diyorum, kabul etmiyor.
Ya oğlum Zula çekilmez ya. Ben oynamayı bilmiyorum mobilde.
Ben mobil oynuyorum. İyiyimdir he.
Arkadaşlar Trollfest serisini yükleyebilirim. Trollfest oynayabiliriz.
Evet, çok güzel o.
Aynen, serisini yükleyebilirim böyle.
Biz küçüklüğümüzden beri onunla <laughs> gülüyoruz.
Ona gülüyorduk böyle. Burnunu falan karıştırıyordu. Saf saf gülüyorduk. Lan oğlum emojilere basıyorum.
Ben acaba sesimi konuşsam?
Sesli bence konuş ya. İzleyiciler kulağını dayamasın mikrofona. <laughs> Ne diyor kız bu diye.
Öldürdüm. Aa, sen öldürdün diye geçiyor ama lanet olsun.
İlk vuruşu, son vuruşu ben yapıyorum çünkü.
Ha, bu sefer ben öldürdüm.
Aynen aferin. Olsun, senin benim mi var aramızda? Attım ayımı. Özel harekat gelince.
İşte geliyor. Ah, öldürdüm.
Oo, git al onu. Koş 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 koş.
Geldim. Oha, ne kadar hızlı koşuyorum. Ultimi mi bastım?
Osman'ı takip et. Osman koydum onun adını.
Evet, o bizi düşmana götürüyor.
Aynen. Düşman çekici. Çok çekici.
Aa, 9 şeyimiz mi varmış? Benim boğazım çok tıkandı şu an.
Hı.
Kesin kesin boğuk boğuk gelecek.
Bekle.
Nasıl hala 3 takım var ya? Ben kaçıyorum, sen orada öl.
Hop, ben onu küp aldım sana. Bak. Hesaplaşmaya kaldık. <clears throat> Öksürme, canım çekiyor.
Dondu.
Lan ne yapıyorsun? Boşa ateş ediyorsun.
Oğlum, görmüyorum ki. Dondu diyorum ya ekran.
Şu anda kazandık.
Kazandık. Ben de donmuştu, görmedim.
Oley. 10 şey aldım.
Ben de kutu açıyorum.
Oha ben de...
Kutu aç hadi ben de.
Oğlum savaş kutusundan bir şey çıkmaz ki.
Niye bana şey oradan çıktı? Adını unuttum.
Ney?
Şu bak.
Ha, ney? Oha bakıyorum arkadaşlar şu anda onun telefonuna.
El Primo.
Ha, Bali mi?
El Primo.
Ha, Alpino. <laughs> Çok da güzel bir şey.
Ama çıktı sonuçta.
Gale'ye veriyorum abi ya. Gale. Gale demişim. BC ile kala kala.
Çok özür dilerim. <clears throat> Boğazımı temizlemem gerekiyor idi.
Oo, sonraki hedefim 8 bit arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aa, ben çıktım, durun. Tekrar geliyorum.
Ha sen çıktın mı? Hiç farkında değilim.
Yanlışlıkla çıktım.
Ha zaten arkadaşlar 11 dakika olmuş video. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Ve sizi tebrik ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Çok saçma oldu videoda.
<laughs> Bakın arkadaşlar ne dedi. Çok saçmalık videoda dedi.
Öyle ama.
Evet. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.